Bakanımızın Flaman bölgesinde vatandaşlarımızla buluşma niyetinin tarafımıza iletilmesini müteakip, bölgemizdeki tüm sivil toplum kuruluşlarımızın süratle organize olmuş olarak bugün burada hazır bulunmaları takdirle karşıladığımız bir husustur. Gösterilen bu candan ilgiden ötürü hepinize içten teşekkürlerimi sunuyor. Şimdi sözlerimi burada noktalayarak sizleri Sayın Büyükelçim ve Sayın Bakanımızla baş başa bırakıyorum. Teşekkür ederim.
Ama bugün aynı zamanda Büyükelçiliğimiz müsteşarları, eğitim müşavirimiz, basın müşavirimiz ve diğer arkadaşlarımızla geldik. Hep birlikte kaynaşma imkanı olmasını diliyoruz. Bu mekanda, bu konutta sizlerle birlikte bir yılbaşı kutlaması yaptığımızı hatırlıyorum. Çok güzel anıları bende tekrar canlandı. Yalnız bu giriş şimdi harika yeşillik olmuş Sayın Bakanım. Daha evvel geldiğimiz zaman diz boyu çamurdu. <laughs> Onu gayet güzel ayarlamışlar. Değerli yurttaşlarımız, ben sözü Sayın Bakanıma bırakmak istiyorum. Çünkü onun burada oluşu gerçekten bu bölgede yaşayan sizlere, yıllardır bu bölgede büyük emek ve çaba harcayan sizlere nedenle önem verdiğinin bir göstergesi. Biz tekrar bir araya geliriz. Ben fazla lafı uzatmadan Sayın Bakanımızı kürsüye davet etmek istiyorum.
Bir olay değildir. Bu bir Türkiye-İsrail meselesi de değildir. O gemilerde 32 ülkenin insanı vardır. O gemilerdeki insanların yarısından azı Türktü. Hiçbir ülke Türkiye'nin gösterdiği dik duruşu göstermemiştir. Bazı Müslüman ülkelerin liderleri Papa'nın gösterdiği hassasiyeti bile gösterememiştir. İşte Türkiye'nin ne kadar güçlü bir devleti olduğunu, ne kadar büyük bir millet olduğumuzu bu olay bir kez daha ortaya koymuştur.